Tamam, kolay gelsin.
Duyurmak, yaşadıkları sorun çözümü için yetkilileri harekete geçirmek amacıyla buraya toplanmış bulunuyoruz. Bugün ülkemizin dört bir yanında tüm teşkilatlarımızda aynı haykırışta bulunuyoruz. Biliyoruz ki, biz diyoruz ki geç, çok geç olmadan, yanlış üstüne yanlış yapmadan sağlık çalışanlarının sesi duyulmalı ve kangren haline gelmiş sorunlar bir an önce çözüme kavuşmalıdır. Artık yeter. Alın teri ise şu an alın terlerimizle birlikte buradayız. Fedakarlıksa aylardır ailelerimizden ve sevdiklerimizden uzaktayız. İnsanımız yaşasın diye kendi canını vermekse 100 can yetmez mi? Pandemi süreci başladığı günden bugüne kadar geçen sürede iş yükümüz ve riskimiz sürekli artarken sağlık çalışanlarının maddi anlamda gelirleri 3 ay yerini korumuş, onun dışındaki tüm aylarda maddi kayıplar yaşanmıştır. Biz sağlık çalışanları olarak koyun can derdinde, kasap et derdinde algısı oluşmasın diyerek sessiz kaldık. Ancak kamuoyunda ve basında oluşan yanlış ve eksik bilgilerden dolayı bugün burada bu açıklamayı yapma ihtiyacı duymuş bulunmaktayız.
Sağlıkta adalet, sağlıkta adalet istiyoruz. Sağlıkta adalet istiyoruz.
Herkes bilmelidir ki sağlık çalışanlarına Covid-19 sebebiyle pandemi öncesinde alamadığı hiçbir ek ödeme yapılmamıştır. Hatta bu süreçte hastanelerimizde poliklinik, ameliyathane ve benzeri hizmetler sürdürülemediği için sağlık çalışanlarının maddi anlamda kayıpları olmuştur. Kürsülerde mütemadiyen bu konuda açıklama yapanlar ya sahadan bir haber ya da kötü niyetlidirler. Sağlık çalışanlarının hiçbirisinin önceliği para değilken her fırsatta bu konuyu dile getirmek toplum nazarında sağlık ordumuzu para göz gibi göstermiş ve maalesef ki çalışıyorlarsa da fazla fazla karşılığını alıyorlar gibi algı oluşturulmuştur. Aslında sağlık çalışanların işleri artmış, yükleri artmış, riskleri artmış ama hastane gelirleri düşük olduğu için kendi gelirleri azalmıştır. Tüm bunlara rağmen sürekli olarak sağlık çalışanları için maddi iyileştirme yaptık denilmesini bizler hazmedemiyoruz. Artık esnek mesai uygulamasında birçok kurum çalışanı hiç çalışmıyorken veya sağlık çalışanlarının yarısı kadar çalışırken maddi anlamda bir kayıpları yoktur. Ancak sağlık çalışanları ortalama diğer kurumların en az iki katında çalışmış olmalarına rağmen maddi anlamda kayıp yaşayan tek kurum sağlık çalışanlarıdır. Bunu hiçbir vicdan kabul etmeyeceğini buradan bildiriyoruz.
Sistem
Yapılan açıklamada sağlık çalışanlarına yapılan ek ödeme süresi pandemi nedeniyle 3 ay uzatılmıştır diye denilmektedir. Usul ve esaslarda biz ek ödemeyi göremedik. Neden mi? Çünkü diye yazmaktadır. Sabit ek ödeme %66'dan daha fazla olduğu için
Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz.
%10'u yani pandemi servisleri ve birimleriyle 112 istasyonları filyasyon ekibinde olan arkadaşlarımızın gelir kaybı mağduriyeti engellenmiş. Geriye kalan %90'ının hastanelerin faturası düşük olduğu için gelir kaybı yaşamaktadır. Bizlere bu vicdansızlığı yapanlara, bu haksızlığı yapanlara bu düzenleme yapılıncaya kadar haklarımızı helal etmiyoruz.
Cephede savaşan askerlerin yiyecekleri ve kumanyaları üzerinde maddi anlamda tasarruf sağlanmaya çalışılması ne anlama geliyorsa bugün cephede çalışan sağlık ordumuzun ek ödemelerine göz dikilerek tasarruf sağlamaya denilip hem de bu savaşın en ön cephesindeki sağlık ordusunun ekmeğinin rızkından tasarruf sağlamaya çalışılması bir akıl tutulmasıdır. Düşünsenize, devletin cebinden para çıkıyor, çalışanların %90'ı mutsuz, yetki. Bu mücadelede 100'e yakın arkadaşımız maalesef bu hastalığa yakalanmışken, merkezdeki sağlık çalışanlarının 4'te 3'ü bu hastanede görev yapmaktayken, sağlık kuruluşlarını ziyaret ettik diyerek başka hastanelerde fotoğraf çekilip görüntü verilmesini biz samimiyetsizlik olarak görüyoruz. Ziyaret edilecekse herkesin temsil etmesi münasebetiyle ya Sağlık Müdürlüğü olmalıdır ya da Tokat Devlet Hastanesi olmalıdır. Sağlık çalışanlarını seviyoruz. Sağlık çalışanları bizim kahramanımızdır diyerek 3 gün alkış tutanları samimiyetsiz görüyoruz. 3 gün yaptıkları alkışı biz burada 3 dakikayla iade ediyoruz.
3 dakika alkış.
Sağlık çalışanlarının elindekini alırken verdik diye algı oluşturmaya karşı bizler Tokat Memur Sen'i 14 bin üyesi bulunan Tokat Memur Sen 4000 civarında ve bütün kurumlarda yetkili sendika olarak, Sağlık Sen olarak doğruları haykırmaya devam edeceğiz. Buyurun, masalar ve kürsüler sizlerin olsun, meydanlar bizim olsun. Haklarımızı ödenmez diyerek haklarımızı yiyenlere sessiz kalmayacağız. Alın teri üzerinde kimsenin reklam yapmasına müsaade etmeyeceğiz. Katılımınızdan dolayı hepinize
Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar.